İktidar tehdittir. Kör ve sağır eder.
Şimdiye kadar kimseden korkmadım, korkmam.
Ben bir gece değil, 1001 gece onun kadını olacağım. Süleyman'ı kendime köle yapacağım.
Hürrem'i de, İbrahim'i de yaratan sensin.
Nasıl? Güzel olmuş muyum?
Yemin ederim kanın yerde kalmayacak.
Ben Atmaca.
Bir gün bunun hesabını vereceksin. Verin ateş. Yakın yıkın.
Kız kardeşim Monika Teres.
Fatma Sultan'ın sırrını ne vakit ifşa edeceksiniz? Aşkı kabarsın, büyüsün. Nurbanu yapma.
Ölüm var burada.
En mühimi Bayezid. Hayatta kalman. Ne olursa olsun hayatta kal.
Ben Ahmet. Hanlar Hanı Sultan Süleyman'ın vefatından tam 24 sene sonra dünyaya gelen Ahmet.
Benim adım Kösem. Benim bütün kuvvetim hünkârımıza duyduğum aşktan ibarettir.
Yarın ateş çemberinden geçeceğiz. Kimin yanıp kimin yanmayacağına biz karar vereceğiz.
Hünkârımız yanıma geldiler. Şehzademiz Mehmet'in katli için benden fetva istediler.
Bence sen de dikkatli ol.
Devleti Aliye'nin, hanedanımızın sonu geldi.
Pek hoşunuza gitmeyecek bir misafir.
Canınızı almaya gelen bir cellat olmayayım.
Ben ki Sultan Murat Han, cümle Osmanlı mülkünün yegane sahibi benim.
Kime karşı savaşıyoruz? Hünkâr abime mi?
Hem ona hem de Kösem Sultan'a karşı.
Taht senindir.
Başhaseki kim peki?
Turhan Sultan. Herkes çekinir ondan.
Ben Valide-i Muazzama Kösem Sultanım.